Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Bakın yapımı kolay ve gösterişli bir model yapacağım. Şöyle pembe bebe yünüyle çalışacağız bugün. Ama yelek modeli de olur, bluz modelleri olur. Çok güzel modelimiz, yazlık model. Evet arkadaşlar, ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Abone olmak tamamen ücretsiz arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde abone olarak destek olabilirsiniz. Ve beğeni butonuna basıp videoyu beğenirseniz daha güzel, daha yeni videolarım gelecek inşallah. Sizler ne kadar izleyip beğenirseniz ben de o kadar güzel modeller yayınlamaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi ilmeklerimi atıyorum. Yani ilmek sayısı yok arkadaşlar. İstediğiniz kadar ne öreceksiniz ona göre hani boyunu ölçerek veya metreyle, mezreyle ölçerek ilmeklerinizi ayarlayabilirsiniz. Yani bir ve katları diyelim modelimize, ilmek sayımıza. Şöyle benim için bu kadar yeterli. Bu kadar hani bir miktar ilmekle çalışacağım. Şişimi çıkarıyorum arkadaşlar ve modelimin yapımına geçeceğim. Bakın şöyle. Ama modelin alt kısmı için bir sıra haroşa yapacağım. Yani her iki yönden de şöyle düz olarak bir sıra örelim arkadaşlar. Çünkü ben çalıştığım modelde lastik yaptım alt kısmına. Burada da haroşa yapmak istiyorum. Sizler hangisi hoşunuza giderse lastik veya haroşa o şekilde yapabilirsiniz. Salaş bir model, hani böyle yazlık, rahat, alt kısmı lastik yapmayacaksanız 2-3 sıra haroşa yapabilirsiniz. O yüzden görsel amaçlı şimdi ben size 2 sıra haroşa yapacağım. Şöyle bakın. Çok pardon arkadaşlar. Bir sıramı düz ördüm. Şimdi bu sıramı da düz örüyorum. Ön yüzüne geldiğimizde modelimizi başlayacağız. Bakın. Burası arka yüzü. Ön yüzüne geldiğimde modelimi başlayacağım arkadaşlar. Bu sıramda da düz olarak örüyorum. İki yönünde de düz ördüğümüz zaman haroşa oluyor arkadaşlar. Onu da yeni öğrenen arkadaşlar için belirtmek istiyorum. Bilenler zaten biliyordur.
Bilmeyenler için. Bakın şöyle iki sıra haroşa yaptım. Yani bir sıra yaptım aslında. Bir de kenar ilmeğim iki sıra gibi oldu. Şimdi modelimin kurulumuna geçiyorum arkadaşlar. Bakın hep birlikte modelimizi uygulayalım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıradaki ilmeğimi 1, 2 defa doluyorum ve örüyorum bakın. Sıradaki ilmeğimi yine 1, 2 defa dolayıp örüyorum. 1, 2, 1, 2. 2 defa doluyoruz. Her ilmeğimizi bu şekilde iki defa dolayıp örüyoruz. Bakın. Bu şekilde sıra sonuna kadar iki defa örüyorum. Dilerseniz şu şekilde de örebilirsiniz. Bakın böyle ördüm. Tekrar girip bir tane daha örüyorum. Aynı işlem oluyor. Bu şekilde de yani kolayınıza nasıl gelirse o şekilde yapabilirsiniz. Ben iki türlü de sizlere göstermek istiyorum bakın. Gördüğünüz gibi bu şekilde bakın bir iki defa dolayıp örebilirsiniz. Veya bir ördüm aynı yere girip bir tane daha örüp aynı işlem oluyor bakın. Hangisi kolayınıza gidiyorsa arkadaşlar sizler onu yapın. Benim için her ikisi de kolay şu anda. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın birinci sıramı yani modelimin birinci sırasını bu şekilde tamamladım arkadaşlar. İki defa örerek tamamladım. Şimdi modelimin arka yüzüne geliyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın şöyle ikili bakın gördüğünüz gibi ters olarak örüyorum ve bırakıyorum. Sıradaki ilmeğimi yine ters örüyorum, bırakıyorum. Ters örüyorum ve bırakıyorum. Ters örüyorum ve bırakıyorum. Bakın. Ters ördüm, bıraktım. Ters ördüm ve bıraktım. Şöyle belli oluyor arkadaşlar bakın. Ters ördüm, bıraktım. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Bakın. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şöyle arka yüzü burası. Bakın arka yüzünde böyle bir görüntü oluştu arkadaşlar. Gördünüz mü? Çok hoş ve yazlık bir model olacak. Artı ince iple yani alize iple falan da örebilirsiniz. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar şöyle bakın. Ön yüzü de bu şekilde oldu. Şimdi devam ediyoruz. Ön yüzüne geldik.
Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın şimdi şu iki aradan bakın. Bu ilmeğimle bu iki ilmeğin ara kısmından şuradan, yani şöyle. Burası ilmeğimiz ara kısmı. Burada ikinci ilmeğimiz, bakın şu aradan giriyorum. Bir tane ilmek çıkarıyorum. İkinci ilmeğimi, yani üstündeki ilmeğimi örmeden alıyorum bakın. Bu aradan bir ilmek çıkarıyorum. Sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın bir ilmek çıkarıyorum. Sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Örmeden alıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Örmeden alıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Örmeden aldım. Bir ilmek çıkardım. Örmeden aldım. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Bu ara kısmından giriyoruz. Yani şu içinden değil de arasından giriyoruz ilmeklerin. Örmeden alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bakın şu aradan düz örüyorum. İlmeğimi örmeden alıyorum. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlıyoruz arkadaşlar. Bakın şu aradan en sondan yine giriyorum. Bir ilmek çıkarıyorum ve sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın şöyle bir görüntümüz oluştu arkadaşlar. Gördünüz. Arka yüzüne de bakalım. Arka yüzü de bu şekilde oldu. Şöyle. Şimdi devam ediyorum. Arka yüzüne geliyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın bu iki ilmeğimi şimdi ikişerli öreceğiz. Bakın iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arka yüzündeyim arkadaşlar. Bakın ikili ikili düz olarak örüyorum ilmeklerimi. Bu sıramı da sıra sonuna kadar bu şekilde ikili ilmeklerimi düz olarak sıra sonuna kadar örüyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de örüyorum ve ön yüzüne geldik. Bakın şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar çok hoş bir model. Bakın Şimdi arkadaşlar bir modelimiz, yani birinci modelimizi tamamladık bu şekilde. Ben ikinci modelin kurulumunu da yapacağım. Sonrasında yine videoyu başa alıp tekrardan izleyebilirsiniz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğin kurulumunu yapıyorum. Bakın bir düz ördüm. Aynı yerden bir tane daha ördüm. Bakın sıradaki ilmeğimi örüyorum. Aynı içinden bir daha ördüm. Bakın iki defa. Şöyle düz örüyorum. Tekrar bir daha örüyorum. Düz örüyorum. Tekrar bir daha örüyorum. Düz örüyorum. Tekrar bir daha örüyorum. Bakın. Böyle şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu şekilde örerseniz şu ara boyu biraz daha uzun oluyor. Ama şöyle iki defa doluyoruz ya. Şu şekilde doladığımızda daha kısa oluyor ara kısmı. Eğer arasının uzun olmasını istiyorsanız bu şekilde şöyle iki defa örebilirsiniz. Hani böyle daha gördüğünüz gibi böyle daha salaş hani oluyor. Böyle iki defa doladığımızda daha sıkı oluyor ve bu ara kısmı kısa oluyor. Yani ben onu keşfettim şu an. O yüzden bu şekilde de örebilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış arkadaşlar. <clears throat> Ben bu şekilde sizlere anlattım, gösterdim. Tercih tamamen size kalmış. Şöyle bakın. İki defa örüyorum sıra sonuna kadar. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın arkadaşlar, gerçekten çok hoş ve çok güzel bir model. Yani ben çok beğenerek ördüm. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu şekilde anlattığım model bu şekilde. Arka yüzü bu şekilde oluyor. Ben şimdi daha önce çalışma yapmıştım arkadaşlar. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi yazlık model. Bakın. Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Eğer şu aralarının biraz daha uzun olmasını istiyorsanız iki defa değil de 3 defa dolayabilirsiniz. Yani 3 defa böyle dolayıp örebilirsiniz. Biraz daha hani böyle nasıl söyleyeyim, böyle şu şekilde biraz daha açık olmasını istiyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış arkadaşlar. Yani çok hoş ve güzel, kolay bir model. Bakın gösterişli, yani ne bileyim hoşuma gitti. Ben hoşuma giden modelleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ve sizlerden gelen modelleri de çıkarmaya çalışıyorum. Tabii yaz dönemi olduğu için biraz hani daha ağır oluyor. O yüzden kusuruma bakmayın ama yani çıkarmaya çalışacağım arkadaşlar.
Evet, umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.